Evet. Arkadaşlar canlı yayınımıza başlıyoruz. <clears throat> Hemen şöyle hazırlıkları yapayım. Evet. Aslında çok zor bir deneme olduğunu düşünmüyordum ama tabii ki daha yolun başında olduğunuz için hala istediğimiz performansı alamıyoruz. İnşallah daha sonraki zamanlarda yüzleri de görürüz. Hemen çözümlere başlıyorum. Bir ayrıtının uzunluğu beş santim olan küpler kullanılarak oluşturulan yapılarda küplerin üzerine şu sayılar yazılıyormuş. Ee, çift, e, çift çarpanları buraya, tek çarpanları buraya yazılıyormuş. yüz yirminin hemen çarpanlarını çıkartıyorum. bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, beş çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi, sekiz çarpı on beş. Bunun içinde yani kaç tane çarpanı var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Ee, bir tane daha unuttum. O da on çarpı on iki. on altı tane çarpanı var. on altı tane. Bunun kaçı tek, kaçı çift bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört. Ee, evet, dört tanesi tek sayı. Ee, geriye kalan on iki tanesi de çift sayı demek ki. Yani iki küp arasındaki fark on iki eksi dörtten sekiz olacaktır. Her bir e, küpün ayrıt uzunluğu da beş santim olduğu için sekiz kere beşten cevap burada kırk olacaktır. Cevap Ceyhan arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Burada E B O B'ları A, B, C'nin E B O B'unu bulmamız istenmişti. Ee, burada dört üssü iki, iki üssü dört şeklinde düşünülmeli ve üçünün ortak bölenine bakılmalı. Üçünde de birer tane iki var. O yüzden x de iki olacak. Üçünde de birer tane üç var. Bir tane üç olacak. Ee, üçünde de beş yok. Sadece bu ikisinde olduğu için bunun E B O B'u altı olmuş oluyor. Yani iki kullanılmış, üç kullanılmış ama üçünde de beş yok. Şimdi de A, D, C'ye bakacağız. A, C ve D'ye bakacağız. iki, üçünde de yok. Sadece şu ikisinde var. üç hem A'da var, hem C'de var, hem D'de var. O zaman bunun içinde üç olacak. Ee, başka A'da da beş var, C'de de beş var, D'de de beş var. O zaman burası da on beş olması gerekiyor. altı ve on beşin ekoku da otuz olacaktır arkadaşlar. Cevap Adana olacaktır. Geçelim üçüncü soruya. Bu bir yeni nesil soru. Ee, karşımıza çok sık geliyor bu tip soru. O yüzden bu soruları şimdiden öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne oluyordu burada? sekiz farklı reklam gösteriliyordu. Her reklam üç dakikada bir değişiyordu. Bak, demek ki toplam reklam süresine bakacaksın. sekiz reklam var. Her biri üç dakika sürerse sekiz kere üçten yirmi dört dakikada bir başa döner. Böyle düşüneceğiz. on farklı reklam oluyormuş. Her reklam iki dakikada bir değişiyorsa on kere iki yapacağız. Buradan da yirmi dakikada bir başa sarar diyeceğiz ve yirmi dört ile yirminin ekokunu alacağız. Eğer bunların ekokunu alırsak, en küçük ortak katına bakarsak bunun yüz yirmi olduğunu görürüz. yüz yirmi dakika iki saat edecektir. iki saat dokuz kırkın üzerine sayarak gideceğiz. dokuz kırk, on bir kırk, on üç kırk, on beş kırk, on beş kırkı bulduk burada. on yedi kırk ve on dokuz kırk ve yirmi bir kırk, yani C ve D bulunuyor arkadaşlar. yirmi bir kırk, on dokuz kırk ama on dört kırk olan Adana şıkkı gösterime girmemiş oluyor. Evet, şu Ömer Seyfettin'li soru. Burada e, hemen şu kenarı bulacaktık. Burası üç, burası dört, burası beş. Yani üç, dört daha beş, yedi daha on iki. E, burası da aynı şekilde devam ediyor. Demek ki kenar uzunluğu on iki, on iki gidecek. on iki, on iki şeklinde gidiyor. Diğer kenar nasıl gidiyor? Burası dört, burası beş. yirmi beş neyin karesidir diye soruyorum. Burası da altı. dört, beş daha dokuz, altı daha on beş. Bu da on beş, on beş, on beş gidecek. Bunların buluştuğu yerlere bakacağız. on iki ile on beşin buluştuğu yer ekok nedir? altmış. altmışta buluşur. altmış içinde kaç tane on iki var? altmış bölü on iki beş tane. Kaç tane dokuz, on beş var? altmış bölü on beş Bu da dört tane. dört artı beş dokuz tane olur ve her birinin içinde de üç kare, yani üç stand olduğu için dokuz kere üç yirmi yedi tane olur en az. Bundan sonra yapacağınız iş yirmi yedinin katlarına bakmak arkadaşlar. yirmi yedinin katları bizim aradığımız cevap olur. O da Adana'da var sadece aradığımız kat. Evet, diğer şıklar yirmi yedinin katları değiller. Beşinci soruya bakalım. Yukarıdaki tesisat boruları hiç artmayacak şekilde eşit parçalara ayrılmak için kestirilecektir. Kesim sayısı arkadaşlar, parça sayısı ayrı, kesim sayısı ayrı. Kesme işlemi sorusu EBOB sorusudur. yüz kırk üç ve yüz altmış beşi on bire böldüğünüzde göreceksiniz ki şu on üç, şu da on beş oluyor. Demek ki bunların E B O B'u on birmiş. yüz kırk üç on bire bölündüğü zaman on üç parça, yüz altmış beş de on bire bölününce on beş parça oluşuyor. Ancak kesim sayısı, kesim işlemi demek bir iki parçaya ayırabilmek için bir çubuğu biz tek bir kesim işlemi uygularız. Kesme sayısı parça sayısı eksi birdir. Bunu unutmuyoruz. O halde burada on iki kesme işlemi uygulanır. Burada da on dört kesme işlemi uygulanır. Toplanırsa burası yirmi altı kesme işlemi uygulanacaktır. Yani her biri içinde yirmi beş çarpı on üssü eksi birdi. yirmi altı ile yirmi beşi çarpacağız. Buradan altı yüz elli gelir. Bir de on üssü eksi bir de bir bölü on demektir. Sıfırlar sadeleşirse altmış beş bulunacak arkadaşlar. Bu soru da böyleydi. Altıncı soru. Şimdi ayakkabı boyacısı birinci gün yüz seksen, ikinci gün dört yüz lira. Şimdi bu ikisinde de miktar belirsiz. Ne kadar e, çift boyadı belirsiz. Ama bir şey belli. Ücret. İkisinde de ortak bir sabit ücret var. O halde ikisini ortak bölen sayıyı bulmamız gerekiyor. yüz seksen ve dört yüzün ortak bölenini bulmamız lazım. İkisinde de bir tane sıfır olduğu için onu peşin peşin yazabilirsiniz. Daha sonra yani bu ikisini de ikinin böldüğünü görüyorsun. dokuz, yirmi. Demek ki ikisini bölen sayı yirmiymiş. Bunu yakaladık buradan. yüz sekseni yirmiye bölersek dokuz adet, dört yüzü yirmiye bölersek de yirmi adet olur. yirmi artı dokuzdan yirmi dokuz çıkacaktır. Geldik yedinci soruya. Bakalım neredeymiş?
Evet. Yedinci soru makara sorusu. Şimdi burada ne oluyordu? Ee, iki tür makara için eşit uzunlukta halat kullanılmış diyordu. Buradan yakalayacağız. Eşit uzunlukta olması için bunların ekokunu almamız gerekiyor. yirmi dört ile otuz altı yetmiş ikide buluşur arkadaşlar. Ee, yetmiş iki olması için şu yeşilden üç tane. Ee, buradan da yetmiş iki bölü otuz altıdan da iki tane almamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> bu iki tür makara için eşit uzunlukta halat kullanılmış ve kullanılan halatların toplam maliyeti. Şimdi yetmiş iki olsa mesela yetmiş ikiden hesap edelim. E, metresi yirmi T L olduğu için yetmiş iki metresi çarpacağız yetmiş iki ile yirmiyi. Şöyle göstereyim. yetmiş iki ile yirmiyi çarparsak bin dört yüz kırk T L bu olur. yetmiş iki ile yirmi beşi çarparsak da beş çarpı iki on iki otuz beş üç yüz altmış çarpı beşten bin sekiz yüz edecektir. Mavi ve yeşilin maliyetleri, bunları toplarsak sıfır, dört, iki, üç, üç bin iki yüz kırk T L eder. Eğer yetmiş iki metrede buluşturursak edeceği maliyet bize üç bin iki yüz kırktır. Ama bize ne demiş? on bir bin beş yüz ile on üç bin T L arasında olsun demiş. O halde on bir bin beş yüz ile on üç bin arasında olacak şekilde bunu katlayacağız. Bu da ancak dört ile mümkün olur. dört ile katladığımız zaman dört, iki, sekiz, dokuz, dört kere üç, on iki. on iki bin dokuz yüz altmış olur. on üç bin de geçmemiş olur. Buna göre kaç tane makara hazırlanmıştır diyor. Şimdi ben buraya sayılar hazırlamıştım. Ee, bu bulduğumuz sayılar üç artı iki, beş tane normalde. yetmiş ikiyi yirmi dörde böldüm. üç tane bundan, yetmiş ikiyi ikiye böldüm. yetmiş ikiyi otuz altıya böldüm. iki tane de bundan gelmişti ya. Burada toplam beş tane makara gelmişti. Ama biz burada fiyatı dört ile katladığımız için bu tane sayısını da dört ile katlarız. Yani beş kere dörtten yirmi bulunur arkadaşlar. Bu da önemli bir soruydu. Bu makara sorusu. Ee, eleyici bir soruydu. Kabul ediyorum. Ömer Seyfettin'li soru iyi soruydu. Kabul ediyorum. Şu beşinci soruda parça sayısını düşünemeyen arkadaşlar düşerler. Ee, şu reklam sorusu kaliteli bir soruydu. Kabul ediyorum. Ancak üslü sayılardan kaçırmamanız lazımdı. Bundan sonra çok zorlayıcı bir soru yok. Yani seksen beş civarında durmanız gerekiyor idi.
Bir iş yerinde bulunan dört farklı A B C D asansörleri varmış. Evet, okumuştunuz siz bunu. Ee, A B C asansörleri çıkabiliyormuş. Yani ikinin, üçün ve dördün ortak katı. Bunların ortak katı on ikidir arkadaşlar. on ikinin katlarına çıkabiliyormuş. Sonra da D asansörünü kullanması için, yani beşin katlarını kullanabilmesi için bir kat aşağı inmesi gerekiyormuş. Şıklardan on ikinin katlarına bakalım. yirmi dört ve otuz altı var sadece. Bunlardan bir kat aşağı indirelim. Hangisi beşe bölünüyor? Bu. Bu kadar. dokuz. Bir toplu iğne fabrikasında bir günde bir milyon toplu iğne üretiliyor. bir milyon toplu iğne. Toplu iğnelerin perakende tane satış fiyatı da buymuş. bir milyonu biz on üssü altı diye yazalım. Şu T L'yi de on üssü eksi iki diye yazalım. Çünkü yüzde bir arkadaşlar. Bu da bunun satış fiyatı olur. Çarptığımız için bir milyon tane toplu iğnenin satış fiyatı oluyor. Buna göre bir ay boyunca üretilen, e, yani bir de bunu otuzla çarpmamız gerekecek. Cevabımız buradan çıkacak. Şuradan on üssü dört gelir. otuz çarpı on üssü dört gibi duruyor cevap ama şıklarda yok. Şuradan bir sıfırını alıp şuraya ilave edersek üç çarpı on üssü beş bulunur arkadaşlar. Cevap Bursa olacaktır. Geçelim onuncu soruya. Evet, doğru. Bu soru da eleyici bir soru olabilir ama bu soru sadece uzundu. onuncu soru sadece uzun sürüyordu. Gidiş yolunu düzgün yaparsanız çıkar. yetmiş beşin pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar ceviz alıyormuş. bir yetmiş beş, üç yirmi beş, beş on beş. Bunları toplarsak yetmiş beş, yirmi beş daha yüz, yüz yirmi, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört tane cevizi varmış. Sonra da ne yapıyormuş? Şu çocukların yaşlarının pozitif çarpanlarının toplamı kadar ceviz verecekmiş. bir, on, iki, beş. Bu da on beş, on yedi, on sekiz eder Akın. Şu da bir, sekiz, iki, dört, sekiz, dört, on iki, on dört, on beşte Zeynep eder. Murat bir, yirmi, iki, on, dört, beş. Buradan yirmi, otuz, otuz beş, otuz dokuz, kırk, kırk iki. Gülsüm ise bir, on sekiz, iki, dokuz, üç, altı olur. on sekiz, dokuz daha yirmi yedi, otuz üç, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz da buradan gelir. Şunları toplarsak buradan yüz on dört gelecektir. yüz yirmi dört cevizi vardı. yüz on dördünü düşersek geriye on tane cevizi kalır. Cevap Bursa olacak. on bir.
Evet, burada eksi üç ve iki işleminin sonucu kaçtır diyor. A her zaman parantezli düşünülecek. Eksi üçün ikinci kuvveti çift kuvvet artı yapar, artı dokuz. B'nin A'ncı kuvveti yani ikinin eksi üçüncü kuvveti alınırsa bu bir bölü sekiz demektir. Başta bir eksi işareti var. Yani dokuz eksi bir bölü sekiz olacaktır. dokuz tamdan bir bölü sekizi çıkartmak için çapraz çarpım yapabiliriz. sekiz kere dokuz yetmiş ikiden bir çıktı. yetmiş bir bölü sekiz cevap C. on ikinci soru. Burada birinci olanı bulmamızı istiyordu. Şunları yazalım. Burada onlar basamağında on iki virgül sıfır beş. Bu da on virgül beş. Bu ise on bir virgül dokuz. Bakın şu on üssü sıfır. Bunların başında hep gizli bir bir var arkadaşlar. Hiç başına katsayı koymadıysa başlarında gizli bir bir var. Bu ise on iki virgül on beş oluyor ve en düşük sonuca bakacağız. Derece, yani yarışı kazanması için en küçük dereceyi alması, en küçük saniyede e, yarışı bitirmesi gerekiyor. O yüzden Pelin olacak. on üç. Bu soruda da düşmüş olabilirsiniz, bilemiyorum. İfade açık gibi aslında ama yine de tekrar edelim. Şurada iki üssü iki üssü altıdan burada iki üssü on iki tane on iki gram var. Burada iki üssü beş gram varmış. Hani daha deseydim daha mı açık olurdu acaba? Denge, ama neticede bu terazi şekildeki gibi veriliyor diyor. Yani bu şu anda var bunun içinde yani. Dolayısıyla denge konumuna gelebilmesi için sol kefeye kaç tane iki üssü beş gram ağırlık konulmalıdır diyor. Konulması gereken miktarı söylüyor. Dolayısıyla burada yine de kafa karıştıracak bir şey yok. Sonradan eklenecek miktarı söylüyor. Biz iki üssü on ikinin kaç tane iki üssü beşten oluştuğunu buluruz. Bunu bölerek yaparız. iki üssü yedi tane iki üssü beş gerekiyormuş. Yani bu yüz yirmi sekiz tane demektir. Dengelemesi için. Bir tanesi burada olduğuna göre bize de yüz yirmi yedi tane iki üssü beş gerekir. on dört, altı üssü sekiz metre uzunluğundaki ip eşit uzunlukta parçalara ayrılacak şekilde sekiz kez kesiliyor. Evet. Bu soruda hata yapmış arkadaşlarımızın bazıları. Bakın yine kesme, kesim sayısı ve parça sayısı arasındaki farktan tuzağa düşüyorsunuz. Tekrar uyarıyorum. altı üssü sekizi sekiz kez kesiyor diye sekize bölerseniz hata yaparsınız.
Burada sekiz kesildiği zaman dokuz parça olur. Bize ip parçasının uzunluğunu soruyor. Yani aslında doğru cevap bu işlem değil. Doğru işlem altı üssü sekizi dokuza bölmek olmalıydı. Peki hocam bunu nasıl yaparız? Bunu şu şekilde yaparsınız. Şu alt kısım iki üssü üç. Üst tarafı da altıyı parçalayacaksınız. iki üssü sekiz çarpı üç üssü sekiz diye. Bunun tabanı altı, iki ve üçün çarpımından oluştuğu için üstler aynı kalmak şartıyla tabanı böyle parçalarsınız. Eğer bu işlemi yaptıysanız cevabınız iki üssü sekiz bölü iki üssü üçten iki üssü beş çarpı üç üssü sekize balıklama atlarsınız. Bursa'yı işaretlersiniz. Oysa ki cevap değil. Cevap şudur. iki üssü sekiz çarpı üç üssü sekiz bölü üç üssü ikiden buradan üsler çıkarılırsa iki üssü sekiz çarpı üç üssü altı, yani cevap Ceyhan çıkacaktır. Yine kesme ve parça mevzuna takılmış olabilirsiniz. Üzgünüm. Sizi biraz daha güçlendirdiğim için üzgünüm. Bir sonraki denemelerde artık bu kesme işlemine, parça sayısına çok dikkat edersiniz diye düşünüyorum. on beşinci soru. Şimdi buna iki tane atış yapacakmış. Ee, ne olacakmış? Birinci sayı taban, ikincisi kuvvet. Şimdi alacağı puan hangisi olamaz diyor. Şimdi şıklardan gideceğiz. Eksi bir bölü sekizi nasıl bulabiliriz? Bir defa ikinin eksi üçüncü kuvveti dersek çift e, sayımız pozitif olduğu için eksi gelmeyecektir. Çünkü üstte bulunan eksi işareti negatif yapmaz, sadece ters çevirirdi. O yüzden eksi ikiyi alacağız. Eksi iki üssü eksi üç işimizi görür. Şu olur. Peki eksi bir bölü on altı nasıl olur? Bir defa taban eksili olmalı. Eksi dördü seçtik diyelim. dördün ancak ikinci kuvveti on altı yapar. Takla da atması gerekiyor. Yani eksi iki kullanmam lazım ama ama yapamam. Çünkü çift kuvvet olduğu için bunun işaretini pozitif yapar. Bu çıkmaz. iki ile ulaşmak istesem iki üssü eksi iki üssü eksi dördü kullanmam gerekir. Eksi iki üssü eksi dördü kullandığım zaman yine çift kuvvetten bu bir türlü negatif olamaz arkadaşlar. Elimizdeki malzemelerle, bu sayılarla e, Bursa oluşturulamıyor. Eksi bir bölü altmış dört nasıl oluşturulur? Eksi dört üssü eksi üç ile oluşturulur. Şu nasıl oluşturulur? Eksi dört üssü eksi bir ile çok rahatlıkla oluşturulur. on altı. Üssün üssü ifadesi. Burada önce işarete bakacaksınız. A eksi iki. Üstünde B var. Sonra da C var. En üstte tek kuvvet olduğu için bunun işareti kesin eksi. Ee, üstler çarpılır. Buradan da eksi bir gelir. Yani bu takla atarsa eksi bir bölü iki olur. Birinci parantezimiz.
Geçelim ikiye. B harfi eksi birmiş. Üstünde C var. Onun üstünde de A var. Yani A çift kuvvet olacağı için bunun işaretini artıya dönüştürür. Birin bütün kuvvetleri de birdir. Artı bir. C harfi bir. Bir sayısının bütün üsleri birdir arkadaşlar. Hiç üstüne bakmama gerek yok. Buradan da artı bir gelir. Yani sonuç eksi bir bölü iki artı iki olur. Buradan da işlemimizi payda eşitleyerek yaparsak dörtten bir çıktı. üç bölü ikiyi buluruz. Denizli. on yedinci soru. Kağıdın yırtılması sonucu oluşan parçalardan biri olabilir demiş. Adana olacak arkadaşlar. bir çarpı on üssü eksi bir şurası. üç çarpı on üssü eksi üç de şurası. Eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidiyordu. on sekiz. Terzi dokuz okulla anlaşmış. dokuz okulun her birinde dokuz sınıf varmış. Her sınıfta da üç pencere varmış. Her per, her perde pencerelere konulacağına göre bunu da üç üssü dört ile çarpacağız. Hepsini çarpacağız. üç üssü iki, üç üssü iki, üç, üç üssü dört, dört, sekiz, dokuz, üç üssü dokuz. on dokuzuncu soru yine size tam yapmanızı engelleyen bir soru olmuş olabilir. Evet. Tamam. Şimdi tekrar değerlendirdiğimde e, kolay sorular sormuş olmama rağmen veya serpiştirdiğim zor sorular nedeniyle seksen, yetmiş beş gibi sarkmalar oluyor. Ama inşallah bir sorunun daha çözümünü öğrenerek e, Perşembe ve Cuma günkü denemede çok daha güçlü, iyi sonuçlar alırsınız diye ümit ediyorum. Şimdi son soruyu yapayım, ondan sonra onu yapayım. Son soru çok kolay çünkü altı üssü üçü üç üssü üçe bölüyor. Tabanlar, üstler aynıysa tabanlar bölünürden iki üssü üç olur sekiz. <laughs> Bu bedava bir soruydu. Şimdi şuna bakalım. kırk tane kart var. Numara vererek tamamlıyor. Ama asal olanları atlıyor. Şimdi kırka kadar asalları yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç. Bir defa bunları hatır yazacaksın. yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi. Unutmadım mı acaba, unuttum mu diye bir daha kontrol edeceksin. Ve hızlı olacaksın burada. yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi, otuz dokuz olmaz. Evet, bir tane hata yaptığımız zaten gider. Bu kadar kartı atlamış ve kırkıncı karta gelmiş. kırka geldi ama bunun üstüne iki, bunların sayıları kadar da yazacak. Şimdi kırk biri yazamaz. kırk bir asal sayı olduğu için onu tekrar yazamıyor. kırk ikiyi yazar ve şu birinci kartın yerini doldurdu. kırk üçü yazamaz asal. kırk dördü yazar, doldurduk. kırk beşi yazabilir, asal değildir. Doldurduk. kırk altı, evet. kırk yedi olmaz asal. kırk sekiz, kırk dokuz asal değil, yazılabilir. elli, elli bir asal değil, yazılabilir. elli iki yazılabilir. elli üç yazılmaz. elli dört yazılabilir. elli beş yazılabilir ve son olarak elli altı yazılırsa bizim elli altıya geldiğimiz anlaşılır. Bu da uğraştırıcı ve e, düşürücü bir soruydu. Eğer asal sayılarda bir tanesinde bile eksiğiniz varsa soru gidiyor arkadaşlar. Bu sene sekizinci sınıfı lütfen hafifsemeyin. sekizinci sınıfta yine en zorlayıcı alan matematik olacak. Okuduğunu anlama ve işlem becerisi, muhakeme hepsi bir arada olacak. Tamam, Türkçeyi çok önemsiyorum. Çok önemli ama matematik yine kendini gösterirse eleyici sorular yine matematikten gelecektir. Allah'a emanet olun. Bol çalışmalar. Güçlü kalın, iyi kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.